Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yine Minecraft'ta araba modu yapmayı yapacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Modus for Minecraft PC diye bir uygulama yükleyeceksiniz arkadaşlar. Onu açıp bir mod seçeceksin arkadaşlar orada. Onun üstüne tıklayacaksınız. O resimde gösterir size. O resmin üstüne tıklayacaksınız arkadaşlar. Altta indir ve daha fazla oku var. İndire tıklayacaksınız. Üstte yükleniyor diyecek. Sonra aç diyeceksiniz arkadaşlar. Sizi Minecraft'ta olacak arkadaşlar. Ben uygulamayı yükledim ve yaptım. Sonra sildim onu. Şimdi yapacağız arkadaşlar. Ben önceden yapmıştım. Şimdi bir kere çıkıyorum. Sonra şöyle yap. Pardon. Şöyle. Minecraft'ta şimdi olur. Tamam. Bunun açılması biraz uzun sürer ama ne yapacağız? Ne yapalım yani? <clears throat> Ya bunun ne kadar uzun sürüyor ya. Hemen başlayalım arkadaşlar. Kendi modumda, kendi uygulam bir tane kendimden yapacağım. Arkadaşlar kendi modunuz varsa dünyanız, onun yanında kaleme tıklıyorsun arkadaşlar. Sonra altta Resource Pack diyor arkadaşlar. Pardon, yanlış girdik arkadaşlar. Önce bir kendimize dünya açalım. Pardon. Şimdi Survivor değil de arkadaşlar yaratıcı yapacağız arkadaşlar. Country. Sonra arkadaşlar altta Resource Pack diye bir yer var. Ona My Pack diye bir tane yer var. Yüklediğiniz uygulamalar orada oluyor arkadaşlar. Hemen ben motor şey yaptım. Aktivite diyorsunuz arkadaşlar. Aktivite. Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar aktivite dedikten sonra Behavior Resource Pack'in altında Behavior Pack var. Aktivite değil de arkadaşlar. My Pack diye bir tane yer var arkadaşlar. Aynen bir altında. Yine Motor Craft diyorsunuz ilk yaptığınız. Aktivite diyorsun arkadaşlar. Country diyorsunuz arkadaşlar. Sonra da oyuna geçiyorsunuz arkadaşlar. Böylece yüklenmiş oluyor arkadaşlar modunuz. Hemen açılsın. Size gösterip kapatacağım arkadaşlar.
Hı. Arkadaşlar yaptık. Şimdi şu gibi bir şey var arkadaşlar. Şuna tıklıyorsunuz. Aşağı doğru hepsine aşağı yavaş yavaş bakıyorsunuz arkadaşlar. Herhalde yumurtanın altında olacaktı ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada ATV arabalar burada arkadaşlar. Şöyle hepsini göstereyim size. Şu ATV arkadaşlar. Şurada arabamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim işim bitti arkadaşlar. Şimdi sizde sıra. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olmayı istemiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla kalın.